Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugün sizde faktöriyeli işleyeceğiz. Sana böyle detaylı bir şekilde en ince ayrıntısına kadar faktöriyeli vereceğim ve sen sorularını çözmeye başlayacaksın. Önce konu özeti, sonra sorularım, sonra testim var arkasına, onu çözeceğim. Herkes hazırsa konu özetiyle başlayalım. Gençler bunun konu özeti <laughs> biraz söyleyemedim. Konu özeti biraz uzun sürebilir. Ondan dolayı hani iki sayfa alt sayfaya da gideceğim biraz. Herkesin defteri kitabı elindeyse, kalemimiz elindeyse başlayalım. Şimdi ben faktöriyel kavramına şöyle başlayacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki n faktöriyel dediğimiz ifade birden başlayıp 2, 3, 4 ve kaça kadar giden n sayısına giden sayıların çarpımında ben n faktöriyel diyorum. Burada bizim kesin bilmemiz gereken faktöriyeller var. Atıyorum 0 faktöriyeli ben 1 olarak kabul edeceğim. 1 faktöriyel dediğimiz olgu 1'e eşittir. 2 faktöriyel dediğimiz olgu 1 çarpı 2'den 2'dir. 3 faktöriyel dediğimiz 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3'tür pardon. Çarptığımız zaman 6 yapar. 4 faktöriyel dediğimiz kavram arkadaşlar 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4'ten 24 gelir. 5 faktöriyel dediğimiz 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5'ten 120 yapar. En son 6 faktöriyelde 1'den 6'ya kadar sayıların çarpımı 720 olarak çıkar. Bu böyleydi faktöriyel kavramında. Ben bunu böyle buldum. 720'ye kadar yazdım. Sana bunları şey diyeceğim. Yani bunları kesin bilmen lazım kardeşim. Sen bunları bil. Sana böyle bir soru çıkarsa bunların değerlerini yerine yaz. Hiç, hiç benzetme falan yapma. Bunları kesin bil diyorum sana. Hocam ne işime yarayacak? Şu işine yarayabilir atıyorum. Hani benden 6 faktöriyel artı 4 faktöriyel bölü 5 faktöriyel istediğin zaman benzetmeyle uğraşma. Direkt yerine değerini yaz, bitir. 6 faktöriyel zaten 720. 4 faktöriyel 24 yapar bölü 5 faktöriyel 120. Yukarısı 744 bölü 120 yapar. Sadeleştirdiğin zaman ne çıkarsa onu yazacaksın. Mantık bu. Tamam mıyız? Burada benzetme yapmadan bunları kesinlikle bilmek zorundasın. Bunları kesin bil diyorum, yazdım. Sonra bize benzetme ifadelerini yazacağız. Şuraya da benzetme diyelim. Nasıl yani hocam? Şöyle. 8 faktöriyelin ben değerini biliyorum ama ezberlememe gerek yok. Yani bunu yazmama da gerek yok. Bunu atıyorum ben 6 faktöriyel cinsinden yazacağım. 8 faktöriyeli 8 çarpı 7 çarpı 6'da durur bitiririz. Diyelim ben 12 faktöriyeli yazmak istiyorum ve bunu 9 faktöriyel cinsinden yazmak istiyorum. Oradan 12'den başladım, 11 diye devam ettik. 10 ve 9'da durup ben bunun faktöriyelini yazmış olacağım. Atıyorum gençler kaç olacak başka? Diyelim ki bana adam 15 faktöriyel bölü 13 faktöriyeli sorsun değil mi?
Ben 15 faktöriyel ve 13 faktöriyelin değerini bilmediğimden, yani biliyorum ama uzun çıktığından dolayı ne yapacağım? Benzeteceğim. 15'i her zaman büyük olanı küçüğe benzeteceğim. Benzetelim. Burayı 15 çarpı 14 çarpı 13 faktöriyel diye durdum bölüm. Alt tarafa da 13 faktöriyel deyince bunlar gider. 14 çarpı 15 de 210 yapar. Bunun cevabını 210 olarak çıkarmış olacaksın. Bir de hani daha büyük sayılarda atıyorum bana şunu soracak. Kaç desin? 12 faktöriyel artı 11 faktöriyel bölü buradan da 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyel desin. Burada ortak olan ve en küçük elemanımız hangisi? 11 faktöriyel değil mi? Ben her birini 11 faktöriyele benzeterek yazmaya çalışayım. Yani şöyle 12 çarpı 11 faktöriyel artı 11 faktöriyel diyorum bölü. Alt tarafa da 12 çarpı 11 faktöriyel eksi 11 faktöriyel dersem olay biter. Burada ortak olanlarımız bakın 11 faktöriyeldir. Ben bu 11 faktöriyelleri dışarı çekersem. Çekeyim, 11 faktöriyeli dışarı çektim. Buradan bir 12 geldi. Buradan da hepsini aldığım için yerine 1 kalmış oldu bölü. Alt tarafta yine ben 11 faktöriyeli dışarı çekersem buradan arkadaşlar 12, bakın bunun hepsini alırsan yerine 1 kaldı ve bunlar sadeleşir. Üst tarafta 13, alt tarafta da 11 kaldığı için ben bunu 13 bölü 11 olarak yazmış olacağım. Hocam bir de bunların eninden falan bahsediyorlar diyebilirsin. N faktöriyeli ben nasıl açacağım? Sana hemen onu anlatayım. N faktöriyeli ben n eksi 2 faktöriyel cinsinden açarsam yine yapmam gereken çok basit. N çarpı n eksi 1 çarpı bir de kendisini azalttığın için n eksi 2 faktöriyel olur. Bunun gibi şöyle bir ifade yazabilirsin. 2n artı 1 faktöriyeli ben atıyorum 2n eksi 1 faktöriyel olarak yazarsam nasıl yazayım onu gel tartışalım seninle. Buradan ben 2n artı 1 diye başladım değil mi? Bir azaltıyorsun 2n oldu. Bir azalttığın zaman kendisi olduğu için durursun. Bunun sorusu nasıl gelebilir bana? Şöyle gelecektir. Adam atıyorum benden n artı 3 faktöriyel bölü bu faktöriyel şöyle yazılsın. N artı 1 faktöriyel eşittir 20 desin. Buradan n'i sorsun. Ben n artı 3'ü neye benzeterek yazacağım? N artı 1'e benzeteceğim. O da şöyledir arkadaşlar. Bakın n artı 3'ten başlıyorsun. N artı 2 ile devam ediyorsun. Ve n artı 1 faktöriyelde duruyorsun bölü. Alt tarafta yine n artı 1 faktöriyelde durduk ve bunlar giderse cevabımız 20 gelecektir. Buradaki ardışık iki sayımız yani n artı 3 ve n artı 2'nin çarpımı 2 geliyorsa 4 ile 5'in çarpımı 2'dir. Demek ki burada arkadaşlar ben n'e 2 desem 5 yapar, 2 desem 4 yapar. Buradan n dediğimiz değer 2'ye eşittir. Faktöriyelin aslında birinci kısmı bu. İkinci kısım biraz daha matematiksel kısım, yani düşünme becerisini ya da faktöriyelin biraz daha özelleşmiş hali diyebilirim. Bu birinci kısmı bitirdim özetini. Gelelim ikinci kısmın özetine. Bunu ben böyle geçtim. İkinci kısım özetinde şunu yapacağız arkadaşlar. Birinci durumda ben soru tipleriyle gideceğim. Atıyorum sorumuzun bir tanesi şu olsun.
Bana desin ki 0 faktöriyel artı 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı en son 100 faktöriyele kadar sondan bunun son rakamı nedir diye sorsun. Son rakamı kaçtır? Biz bunun son rakamını bulalım. Son rakamını bulurken belli bir yerden sonra 0 olacak. O sıfırdan sonraki son rakamı benim için hani birler basamağını etkilemediği için onları saymayacağım. Hemen başlayalım. Atıyorum 0 faktöriyelin 1 geldi. 1 faktöriyelin 1 geldi. 2 faktöriyelin 2. 3 faktöriyelim 6 gelecek. Bundan sonra 24 gelecek. 5 faktöriyel 120. 6 faktöriyel 720 ve ben böyle sonsuza kadar gideceğim. Bakın bundan önceki yani şunların hepsi 0 olduğu için arkadaşlar bunları saymana gerek yok. Ne yapacaksın? Bunları topladıktan sonra birler basamağı neyse sayının birler basamağı odur. Bunları toplarsam 34 geldi. 34'ün birler basamağı bakın 4 olduğu için bu sayının toplamında arkadaşlar birler basamağı ne gelecektir? 4 gelecektir. Cevabımız bu geldi. Bu birinci soru tipimdi. İkinci soru tipim bana şunu soracak. Yani soru tipinden ziyade şöyle bir şey yazalım. Atıyorum bir tane n faktöriyel dediğimiz şey asalın x'inci kuvveti olsun ve çarpı a diyelim. Burada bize x en fazla kaç diye soracak. En fazla kaçtır diye soracaktır sorumuzu. Azıcık kötü yazdık orayı. Kaçtır? Evet. Biz burada arkadaşlar x'in en fazla değerini bulabilmemiz için n dediğimiz ifadeyi her zaman x'e böleceğiz. Ve bu böldükten sonra bölünmeyene kadar böleceksin. Burada aldığın şu ifadelerin toplamını alıp x'in en büyük değeri olarak yazacaksın. Basit bir örnekle anlatayım sana. Atıyorum 9 faktöriyel eşittir 2 üzeri x çarpı a dedikten sonra x en fazla derse en fazla kaçtır? O zaman ben şunu diyeceğim. 9'u her zaman neye bölmem lazım? 2'ye. 2'ye bölersem 4. Yani kalan önemli değil bu arada. 2'ye bölersem 2, 2'ye bölersem 1 mi geldi? İşte şunların toplamı 4, 2, 1'i topladığımızda ne yapar? 7 mi yapar? X en fazla 7 olabilir. Hocam 6 olabilir mi? Olabilir. Yani bizim buradan aldığımız maksimum değer 7'dir. Bilgin olsun. Şimdi geçelim. Bize şunu sorsun. Yine başka bir soruda atıyorum 23 faktöriyel eşittir 3 üzeri x çarpı a ise x en fazla kaçtır? Öyle sorsun. Ben bunu şöyle düşüneyim. X'in en fazla olan değerine 23 her zaman arkadaşlar neye bölelim biz? 3'e bölelim. Çünkü 3 asalımız olduğu için asala böleceğiz. 3'e bölersek 7 geldi. Tekrar ben bunu 3'e bölersem 2 geldi. İşte şu arkadaşlarımızın toplamı bize cevap verecektir. X sayısı en fazla 7 artı 2'den 9 olarak gelecektir. Hocam illaki asal olmasına gerek var mı? Evet, illaki asal olmasına gerek var. Şuradan devam ediyorum. Atıyorum bana şunu sorsun. 35 faktöriyel eşittir 9 üzeri x çarpı a desin. Bu asal mı? Değil. Ben bunu asala çevireceğim. Nasıl yapacağım onu da? 3'ün 3 üzeri x'in karesi şeklinde, yani aslında 3 üzeri 2x şeklinde çevireceğim.
Şunu yap. İçindeki 3'lerin sayısını bul. Onu 2'ye böl. Hani 3 üzeri 2x'ten dolayı. Yapalım gençler. 35'i her zaman 3'e böldüm. 3'e böldüğüm zaman 11 yapar. Tekrar 3'e böldüm. Ne gelecek arkadaşlar buradan? Geldi 3 kere 3 9. Tekrar 3'e bölersem 1 geldi. Bunları topladığımız zaman ise baktığımızda 14 15 geldi. Yani 2x'i ben 15'e eşitlersem x dediğimiz ifade 7,5. Yani ben tam sayı alacağım için arkadaşlar burada 7,5 değil de x'i 7 düşünerek alacağım. Çünkü 7,5 alırsam tam sayı gelmez. X'in en fazla değeri 7 olarak gelir. İlla ki böyle bir asal da vermez. Nasıl verebilir sana? Diyelim ki 20 faktöriyel eşittir 6 üzeri x çarpı a diyebilir. 6 asal mı? Değil. 6 asal değilse bunu 2'ye ayıracaksın. Yani 3 üzeri x çarpı 2 üzeri x olarak hangisine göre alacaksın? Biz buradaki arkadaşlar az bulunana göre alacağız. Az bulunanı al. Ben şöyle örnek veriyorum öğrencilerime. Bir kek yapacaksın. Elinde bir sürü un var. Yani sınırsız sayıda unun var. Ve sınırlı sayıda yumurtan var. Keki neye göre yaparsın? Az bulunana göre yaparsın değil mi? Az bulunan hangisi burada? Az, yani içinde az olan. Burada az bulunan arkadaşlar 3 üzeri x yani 3'tür. O zaman şunu yapacağız biz. 20'yi her zaman 3'e böleceğiz. 3'e bölersek 6. Tekrar 3'e bölersek 2. Şu arkadaşlarımızın toplamı 6 artı 2. Bize x'in en fazla değerini verecektir. O da 8, 6 artı 2 8 yapar. 8 olarak ben x'in değerini çıkarmış olacağım. Şimdi buradan sana bir şey öğreteceğim ben. Hani bir şey ispatlayacağız aslında. Diyelim ki bana şunu sorsun. 50 faktöriyel eşittir 10 üzeri x çarpı a desin. X en fazla kaç diye sorsun. Böyle gelsin. Ben bunu çarpanlarına ayırırsam 5 üzeri x çarpı 2 üzeri x. Burada az bulunan hangisi? Bu değil mi? Ben demek ki 50'yi arkadaşlar her zaman neye bölmem lazım? 5'e. Burada 10 tane geldi. Tekrar 5'e bölersem 2 tane. Şu x'inin toplamını aldığımızda bize sayımızın kaç olduğunu verecektir? 12 olduğunu verecektir. Yani biz burada x'e dedik aslında 12 dedik. Sonra buradan ben bir not yazdırayım o zaman. Nottan sonra bir soru çözüp hemen konu anlatımımıza geçeceğim. Şimdi bu 10'un kuvveti zaten neydi? Ondan 0 sayısını verdim. Aslında 10 üzeri 12 olması bunun 12 tane 0 olduğu anlamına gelir. O zaman sen şunu diyeceksin. Sondan 0 sayısı için 0 sayısı için faktöriyel kavramı her zaman 5'e bölünür. Her zaman yazamadım oraya. Her zaman 5'e bölünür. Yani ben sondan 0 sayısını bulmak için her zaman 5'e bölmem lazım. O zaman öyle yapalım. Diyelim ki bana şunu sorsun. 75 faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır?
Böyle desin. Bunu yapalım o halde. 75 her zaman kaça bölmem lazım? 5'e. 5'e bölersem 15 gelir. 5'e bölersem arkadaşlar 3 gelir. İşte bu ikisinin toplamı bana 5 artı 3'ten 18 olduğu için bunu da 18 basamağı 0 diyebiliriz. Tamam biz arkadaşlar. Sana uzunca notlar yazdırdım. Detaylı notlar yazdırdım. Sen bunları kaydet. Hemen şimdi soru çözümüne geçelim. Birinci sorudayız. Ben ne demiştim sana? 5-6 faktöriyele kadar bunları ezberle ve değerini bildiğini yerine yaz. Burada ben 2 faktöriyeli biliyorum. 2 artı 3 faktöriyel artı eksi 1'den. Buradan 8 eksi 1 7 olarak gelecektir. Bak adım adım anlatmış olduk. Geldim ikinci soruma. 9 faktöriyeli 8 faktöriyele benzetirsek ben burayı 9 çarpı 8 faktöriyel yazarım. Çünkü en küçük olan bu olduğu için buna benzetmiş olacaksın. Burası zaten 8 faktöriyel geldi. Bunlar sadeleşirse arkadaşlar cevabım sadece 9 olarak bulunacaktır. Geldim buraya. Bunu benzeterek yapabilirsin, sorun yok ama yani küçük minimal değerler olduğu için bunları yerine yazabilirsin. Zaten 4 faktöriyel 24'tür. 5 faktöriyel 120'dir. Bölü 6 dediğimiz zaman buranın 144 bölü 6 gelmesi lazım. Buradan da ben yine 24'e ulaşmış olacağım diyerek bitireceğiz. Bunun cevabı da 24 geldi. Geldim dördüncü sorumuza. Bunu benzetebiliriz. İşte dördüncü sorumuzu hemen şuradan alalım. 10 faktöriyel 9 faktöriyele benzetirsek çünkü küçük olan budur. Bunu 10 çarpı 9 faktöriyel bölü 9 faktöriyel yazdık artı. 11 faktöriyeli de 10 faktöriyele benzetirsek bakın adım adım açıyorsun. Burası da 10 faktöriyel geldi. Bunlar zaten sadeleşir. Bu da sadeleşirse arkadaşlar 10 artı 11 yapar. Bunların toplamına da ben 21 demiş olacağım. Beşinci sorudayız. Kaç tanesi doğru demiş. Gel bakalım. 0 faktöriyel zaten 1 doğru. 4 faktöriyel 24. Bu doğru mudur? Hayır. 2 artı 6 8 yapar. Yanlıştır. 6 faktöriyel 5 faktöriyel çarpı 6'dır. Bu doğru. Çünkü ben bunu açarken 6 çarpı 5 faktöriyel yazabilirim. Yer de değiştirebilirim. Bunu sıkıntı yok. 7 faktöriyelden 5 faktöriyel çıkarsam 30 kalır demiş. Neye göre ve nasıl? Bence çok zor. Biz bunu 5 faktöriyele benzetirsek 7 çarpı değil mi? 6 çarpı 5 faktöriyel eksi 5 faktöriyel yapar. Burada ortak olanlar hangileri? 5 faktöriyeller bakın. Biz bunu dışarıya çekersek 6 kere 7 42. 42 eksi 41'den burası 5 faktöriyel çarpı 41 yapar. Yani 30 da yakından uzaktan ilgisi yok. Burası da yanlış. Bizim doğru cevaplarımız 1, 2 ve kaç gelecektir? 4 olarak bulunur. Bu da böyle bitmiş oldu. Geçiyoruz burayı da.
Şimdi gençler evet kaç tanesi doğrudur demiş. 3 tanesi doğru gelecek. Değil mi? Evet, bazen hatalı yapabiliyoruz, ondan dolayı baktık. N faktöriyeli n-1'e bölüp bunu bulduysam bizden n artı 1 faktöriyeli sormuş. Ben yukarıdakini aşağıya benzeteceğim. Onu da şöyle yazayım. N çarpı n-1 faktöriyel bölü n-1 faktöriyel eşittir 5 çıktı. Zaten bunlar gider. N-1 faktöriyeller giderse n ne çıkacak arkadaşlar? Buradan 5 gelecektir. Ben n yerine 5 yazarsam 5 artı 1 faktöriyel kalacak buradan. O da zaten 6 faktöriyel. 720 olarak bunu çıkarmış olacaksın. Tamam mıyız? Burası da böyle gelmiş oldu. Geldim 7. sorumuza. Buradan biz sistemlerden AB tam sayıları için A'nın en büyük değerini bulacağız. Şimdi bakın ben bir şeyi asala bölersem şu asal sayı değil mi? Şu A'yı yapalım arkadaşlar. 30'u her zaman asala bölmen lazım. Yani 5'e. 5'e bölersek 6 yapar. 5'e bölersek 1 yapar. Bunun ikisini topladığımızda 6 artı 1 A en fazla 7 olarak çıkar. Bu birincisiydi. Yine buradan 40'a bakarsak bakın sana söylemiştim bu asal değilse bunu 2 çarpı 3 olarak yazarsak az bulunan hangisi 3. 3'e göre alacaksın. O halde B'yi şöyle düşünelim. 40'ı her zaman 3'e bölmemiz lazım. 3'e bölersek 13 defa 39 yapar. 3'e bölersek 4 defa. 3'e bölersek 1 geldi. Bunları toplarsam 13, 4 daha 17, 1 daha 18 yapar. Demek ki ben buradan B'ye 18 demiş olacağım. 4 üzeri A'da ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Biz bunu 2 üzeri A'nın karesi olarak yazabiliriz. Buradan da 2 üzeri 2A gelir zaten. Kaç tane 2 varsa bulup onu 2'ye böleceksin tekrar. Gel onu da şurada yap istersen. C diyelim. 24'ü her zaman neye böleceksin? 2'ye. 2'ye bölersem arkadaşlar 12 yapar. Tekrar 2'ye bölersem 6 değil mi? Tekrar 2'ye bölersem 3. Tekrar 2'ye bölersem 1 geldi. Bunları toplarsam 12, 6, 18, 21 ve 22 yapar. O halde burası 2 üzeri 22'ye eşitse bakın bu da 22 geldi. Bunun buna eşit olması durumunda A'nın 11 gelmesi lazım. Onu da 11 çıkarmış olduk. Hepsini ayrı ayrı bulduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi geldik 8. sorumuza. Bu bizim 7. sorumuzun cevabıydı. 8'de ne yapacağız? 30 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır demiş. 30 faktöriyelin sıfır sayısını bulmak için ne yapacaksınız? Her zaman 5'e böleceğiz değil mi? O zaman yapalım. A seçeneğine bakalım. 30 faktöriyeli ben her zaman 5'e bölersem 6. Tekrar 5'e bölersem 1 geldi. Burada aldığımız sayılar nedir? 6'ya 1. Bunların toplam 6 artı 1 dediğimizde arkadaşlar 7 basamağı 0'dır. Bir diğer sorumuza geldik. A eksi 1 olursa sonundan kaç basamağı 9'dur diyelim.
Şu B olsun. Ben sana B ile ilgili şöyle bir örnek vereyim. Atıyorum elinde 23.000 sayısı var değil mi? Sen bundan 1 çıkardığın zaman geriye ne kalır? 999'dan 22.999 kaldı değil mi? Bakın burada kaç basamak 0 vardı? 3 basamak 0 vardı. Kaç basamak 9 oldu? 3 basamak 9 oldu. O zaman şunu diyelim arkadaşlar. Kaç basamak 0 varsa bunu not olarak yazabilirsin. Var ise o kadar 9 vardır. 1 çıkardığımızda. Tamam. Kaç basamaktı burada 0 sayımız? 7 mi? Demek ki arkadaşlar 7 basamak 9 vardır. Dersin ve olay biter. Burayı da böyle kapatmış olduk. Evet gençler, 49. sayfayı bitirdik. Testiyle devam edeceğiz. 2 sayfayı bir videoda çözeceğim. Önce sen çözüyorsun. Çözemediğin yerlere mutlaka bakıyorsun. Onu yaparken de takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmuyorsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.